Evet dostlar, yukarıda linkini verdiğim KAP şirket haberleri ile ilgili yeni bir YouTube kanalı açtım arkadaşlar. Burada KAP'ta önemli olan KAP haberlerini veya KAP bildirimlerini sizlerle paylaşıyorum. Bu kanalıma abone olursanız memnun olurum diyeyim ve hemen geçelim.
Evet dostlar, ilk tanıtacağımız videoda hissemiz arkadaşlar Astor Enerji AŞ'ye. Arkadaşlar bu özel bir yayın olacak. Normalde bu hisseleri daha önce tanıtmıştım kısa vadede ama çok yoğun istek geldiği için bunları da tekrar tanıtalım. Şimdi Astor Enerji arkadaşlar şöyle bir görüntüsü vardı. Bundan daha önce anlattık ama tekrar anlatalım. Şimdi saatlik bir grafiktir bu. Onu söylemekte fayda var. İlk önce arkadaşlar bakın güzel bir çanağımız oluşmuş. Bu çanağımızın doğal olarak en son hedefi 59.35. Şimdi 59.35'in üzerine çıkması için ya yeni bir hikaye lazım ya da spekülatif bir atak olması gerekiyor. Ha bunlar olmadı mı? Bir düzeltme çalışması olma ihtimali biraz ağır basıyor arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmekte fayda var. Yani neticedeki zaten biz buna göre kendimizi kurallarını koyduk diye şöyle baktık. Ve görüntü olarak da karşımıza ne çıktı şu aşamada? 53.68'e gelemeden hafiften bir geri dönüş oldu arkadaşlar. Saatlik grafiklerimize baktığımız zaman burası da bizim için önemli. Ha şimdi nereye kadar düzeltme yapması gerekiyor? Normal rutinde gitmesi için arkadaşlar 48'e kadar bir düzeltme yapması gayet de sağlıklı. Burada herhangi ciddi bir sıkıntı yok. 48'den sonra arkadaşlar bir defa 37.93 dahil arkadaşlar bir aşağı doğru bir düzeltme yapması gerekiyor. O arkasına da baktığım zaman 28.16'ya gelme ihtimali bir zor ama sağlıklı olarak arkadaşlar burada çünkü toparlanması lazım. Şimdi hızlı gitmiş, şuradan baktığımız zaman 24'lerden 52'ye giden bir hisseye kimse kolay kolay binmek istemez arkadaşlar. Yani burada bir defa biraz düşsün de alayım gözüyle bakılır. Onu da söyleyelim, bu psikolojik bir olaydır. Peki baktığımız zaman hedeflenen bölge ne demiştik? Yeni bir hikaye lazım veya bir spekülatif bir hareket lazım gibi gözüküyor. Peki buradan baktığımız zaman düzeltme seviyesinde söyledik. 37.93 şu aşamada en kötü gelebileceği yer arkadaşlar. Arada bir tane daha yerimiz var. 44.21'de bizim düzeltme yeri. Hisse kötü değil. Hisse gitme ihtimali oldukça yüksek olan bir hisse. Onunla da özellikle üzerine basa basa söylüyorum. <clears throat> Sadece sağlıklı olarak yükseltmek için gerek şartlardan bir tanesi. Bunun dışında hemen Ichimoku, Bollinger ve Hacim olarak da bakalım. Tabii demeden önce bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Bakın direncimiz 53.68 ve 59.36. Trend aralığımıza baktığımız zaman 57 arkadaşlar. 57 üzeri rahatlatır bizi. Onu da söyleyeyim. Destek olarak da karşımıza ilk önce bir 48 nokta trend desteği lazım arkadaşlar. Ha, bunun altına düşerse de ilk gideceği yer 44.21 ve arkasından da 37.93'te bizim diğer bir destek hedefi olarak karşısına çıkıyor. Aşağılarda çok fazla söylemeye şu aşamada gerek yok. Yani bence de oraya kadar düşeceğini de pek sanmıyorum.
Peki bunu baktıktan sonra hemen Ichimoku Bollinger hacim nokta bakalım. Ichimoku bulutuna göre hisse hala gayet güzel yükselişlerinde gidiyor. Herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Gayet de olumlu. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandı orta noktası 48.88. Bakın şuradaki ince siyahlı bir kırmızı çizgi dalgalı giden pardon kırmızılı siyahlı çizgi dalgalı bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Bunun üzerine kapatması bizim için olumlu. Burada yalnız dikkat etmemiz gereken Bollinger bandının üst tarafına biraz sürtündüğü zaman ister istemez bir düzeltme yapıyor. Bakın şuraya gelmiş yataya bir düzeltme. Tekrar gelmiş aşağı doğru bir düzeltme. Dikkat etmekte fayda var ama Ichimoku ve Bollinger olumlu. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Peki dip noktasına baktığımız zaman 10 hareketlik ortalamaya baktığımızda 11 milyon 700 bin lot yukarıya çıkmış arkadaşlar 10 milyon 80. Bu da ister istemez yine ufak bir düzeltmenin ağır bastığını gösteriyor. Neden? Fiyat yükselirken arkadaşlar hacimin ortalama hacimde bir ciddi bir yükseliş olmadığı için ufak da olsa bir düzeltme hareketi görme ihtimalimiz var diye söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar Ereğli'ye. Ereğli'de biliyorsunuz ki temettü vermiyorum kardeşim, nereye ne istiyorsunuz benden dediği günden itibaren bir tepki beraberine geldi. Tabii ki Allah'tan borsanın tamamına sirayet etmedi. Bakın arkadaşlar çünkü psikoloji önemli. Burada borsanın tamamını aman temettü vermezlerse yandık dedikleri zaman herkes arkadaşlar satış haline geçme ihtimali vardı. Çok şükür ki Ereğli'nin devamında büyük bir satış baskısı gelmedi. Buna dikkat etmek lazım diye söyleyelim. Ve gelelim arkadaşlar Ereğli'deki beklentimiz. Şimdi Ereğli'deki beklentimiz arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla burada siyah trend dibi olan yaklaşık olarak da 38 ile 39 aralığına bir yerde arkadaşlar hafiften bir çakması lazım gibi gerekiyor. Neden? Burada kendini bir toparlaması lazım. Bunu özellikle söylemekte fayda var. Buradan gelip arkadaşlar yükünü bölecek. Şimdi bunun herkes yükseleceğini biliyor arkadaşlar. Yani siz şirket batmadı, Türkiye yok olmadı ya. Evet, herkes düşsün de biraz alalım gözüyle bakıyorlar. Ve baktığımız zaman arkadaşlar zaten gidişat ona gösteriyor. Tepe noktası herkes beklentiyle 53'e kadar çıkarıldı. Ki depremin etkisi de ondan sonra langırt diye aşağı doğru bir düzeltme harekatı gerçekleşiyor gözüküyor. Tepeden alanlar Allah yardımcıları olsun. %20'ye yakın bir kayıpları var. Belki de biraz fazla. Şimdi bunu söyledikten sonra hemen neler olabilir bakalım. Şimdi 41.91 bizim için destek gelen arkadaşlar şu aşamada en yakın desteğimiz trend desteğimiz olan 37 desteğimiz var. Dediğimiz gibi 38-39 arasından dönmesini bekliyorum ben açıkçası. Altında ola ki düşerse 34.30 ve 29.04 ola ki diyorum arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz trend hareketi 2020'nin başlarına hatta 2019'lara neredeyse sarkacak şekilde belli bir trend aralığında gidiyor arkadaşlar. Bakın burası da önemli. Bunun üzerine arkadaşlar bu basit bir çizgi değil, yani yılların çizgisi, en az 3 yıllık bir çizgi gözüküyor. Baktığımız zaman 3 kere 600 hareketin devamı niteliğindeki bir çizgi. Bir bant aralığında gidiyor hisse ve hissenin buraları arkadaşlar daha da fazla aşağı düşürüleceğini de pek ihtimal vermiyorum. Ha, düşerse de yani arkadaşlar toplanabilir mi? Bence toplanabilir diye düşünüyorum. Neyse şu anda dediğimiz gibi 38-39 arası bizim dip noktamız olarak düşünebileceğimiz bölge. Tepe noktamız da 69'lar hedeflediği bölge, hatta 70 üzerinde diyebiliriz.
Bu şekilde bir görüntü var. Peki bunun dışında bakacağımız neler var? Ichimoku, Bollinger hacim nokta bize ne diyor? Ichimoku bulutu diyor ki ben kırmızıyım diyor. Düşüşe doğru düşüş trendindeyim diyor. Ve baktığımız zaman arkadaşlar önümüzdeki günlerde bir düşüşün olduğunu ihtimali bize daha fazla olabileceğini gösteriyor. Nereden anlıyoruz? Alt çizgiye bakarak aşağı yönlü bir hareketten bunu anlayabiliyoruz. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının arkadaşlar orta noktası kaçmış? 43.70. Bakın şuradaki ince siyahlı kırmızılı çizgi fiyatımız kaç? 40.76, yani %8 %9 gibi altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz. Yani hem Ichimoku hem Bollinger olumsuz. Hacme bakalım. Bakın arkadaşlar dip noktası tepe noktasındaki 10 günlük ortalama hacmimiz kaçmış? Gördüğümüz kadarıyla 120 milyon lot. Peki fiyat düşüyor. Hacim kaça düşüyor? 146 milyona çıkıyor arkadaşlar. Bakın fiyat düşerken hacmin yükselmesi şu aşamada bizim için pek de olumlu duracak bir durum değil. Yani her halükarda arkadaşlar Ichimoku, Bollinger ve hacim şu aşamada olumsuz gözüküyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar benim burada 38-39 arasında bir dinlenme yeri ve dip noktası olarak kalabileceği bir nokta olarak düşünebiliyorum. Bundan sonra yavaş yavaş toparlanıp da yukarı doğru kendini atma ihtimali var. İlk önce hafiften bir siyah trend çizgisine sürtünme, sonra da kendini tekrar yukarı yönlü bir hareket. Yani şu hareketini unutturması lazım diye düşünüyorum. Ve gelelim arkadaşlar Oyak Çimento Fabrikaları AŞ'ye. Oyak Çimento arkadaşlar baktığımız zaman neler gözüküyor? Oyak Çimento'da daha önce belirttiğimiz gibi arkadaşlar bir düzeltme harekatı gerçekleşecek gibi duruyordu. 55.94 ki bu zaten arkadaşlar daha önce de söylediğimiz bir durumda. Hemen Oyak Çimento'ya şöyle bir baktığımız zaman peki ne kadara düşme ihtimali var? Hisse arkadaşlar şu anda 41'lerden ki 41.46'ya kadar bir geri çekilmesi gerçekleşmiş zaten. Fibonacci 0.61.80'den. Şimdi hisse yukarı atmaya çalışıyor kendini, yani Fibonacci 78 değerli olan 47 lira 68 kuruş, yani 41 lira 40 kuruşla 47 lira 68 kuruş arasında bir dinlenme molası vermeyecek gibi duruyor. Buradan kendini yukarıya doğru atma çalışması yapacakmış gibi. Hani buna ne lazım? Hacim lazım. Hacim toplanmaya başlamış mı? Evet, hacim de biraz son iki güne baktığımız zaman toplanmaya başlamış arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Çünkü yani bu kadar yüksek bir hacimde hala yukarıya doğru çıkamıyor. Dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Yani şöyle bakalım. Şu anda arkadaşlar en son günlük ortalama hacmimize baktığımız zaman sondan bir gün öncesine 78 milyon 118 milyon lot, ortalama hacim 78 milyon lot olmasına rağmen çok da ciddi bir yukarı doğru bir hareket şu aşamada sezinlenmiş gibi durmuyor. En azından bir gün öncesine göre daha aynı bir aralıkta devam etmiş. Yani hisseler arkadaşlar yatayda bir hacim artışı olmasına rağmen yukarıya patinaj yapıyor. Yani şöyle düşünün, çamurlu bir yoldasınız, gaza basıyorsunuz. Arabanız normalde asfaltta gaza bastığınızda gitmesi gerekiyor ama araba bağırmasına rağmen patinaj yaptığı için yukarı doğru çıkmıyor. Bu da aklımıza farklı bir soru işaretleri geliyor ama şu aşamada Fibonacci 0.61 seviyesi olan 41.40'da tutunmayı da başarmış. Buna dikkat çekmekte fayda var.
Ha, burada olması gereken ne arkadaşlar? Olması gereken inşallah buradan yukarı doğru çıkması ama ikinci bir ihtimal, bunu da aklımıza soru işareti bulsun. Mavi trend çizgisi arkadaşlar. Bakın bizi burada bekliyor. Burada dikkat etmek lazım. Yeni bir bant aralığı oluşturabilmesi için buraya dokunması lazım veya şu 45.80 45.38'de 35.82'den güç alıp yukarı doğru atması lazım diye düşünüyorum. Burası da dikkat edeceğimiz başka bir nokta. Hemen bakalım Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak da değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa hisse hala yükseliş trendinde. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Gayet olumlu arkadaşlar. Yani yükseliş trendini destekleyen neyimiz var? Bir Ichimoku bulutumuz var gibi gözüküyor. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Peki bunun dışında bakacağımız zaman Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası kaçmış? 40.61. Bakın şuradaki ince siyahlı kırmızı çizgi. Fiyatımız 44 arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Bollinger bandının fiyata yaklaşmasıyla beraber ki normaldir zaten. Ortalama bir değer olduğu için yukarı doğru ister istemez gidecektir. Yukarı doğru yaklaşmasıyla beraber arkadaşlar buradaki destek biraz daha sağlam hale gelebiliyor arkadaşlar. Ona dikkat etmek lazım. O zaman ne diyeceğiz? Hem Ichimoku hem Bollinger olumlu diyelim. Hacmi çok da fazla bir şey demeye gerek yok ama sadece şöyle anlatalım aslında. Burada biraz beni rahatsız eden durumu anlatacağım. Şurada bakın tepe noktasındaki 10 günlük ortalama hacim 53 milyon lot ve fiyat düşmüş hacim 79 milyon lota çıkmış. Bakın fiyat düşerken hacmin son kısmında yukarı doğru çıkması benim pek de hoşuma giden bir durum değil arkadaşlar. Burada dikkat etmekte fayda var diye söyleyelim. Yani Ichimoku ve Bollinger yükseliş trendini desteklerken hacim diyor, neyi destekliyormuşum ben der gibi bir tavır içerisinde arkadaşlar. Ve gelelim Tüpraş'a. Tüpraş'ta nedir ne değildir hep beraber bakalım. Tüpraş'a baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir görüntüyle hisse zaten biliyorsunuz kalıcı ne diyelim arkadaşlar geçmişi olan sağlam kaidesi olan hisseler belli bir bant aralığında yıllarca gidebiliyor arkadaşlar. Bakın burada Tüpraş'ı kendinize görüyorsunuz. Şuraya gelse bile arkadaşlar bakın daha da devamı var mı bilmiyorum. Beraber bakacağız. Bakın ilk aslında hedef noktalarda başlangıcı 2021 arkadaşlar. Yaklaşık 3 senedir bu şekilde bir bant aralığında hiç bozmadan gidiyor. Bu da bizim için olumlu mu? Tabii ki arkadaşlar olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Bu da bizim için ciddi bir sıkıntı yaratacak bir durum değil. Şimdi hissenin tepesine baktığımız zaman hissenin tepesi bir defa kaç? 707 lira arkadaşlar. Peki dip noktasına baktığım zaman aslında şunu çizmek çok da mantıklı değil ama yine de çizelim, elimizin altında bulunsun arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntü aslında bir bant aralığı olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da sizin en azından görmeniz için çiziyorum. Hani burada çok bandın içinde bant olur mu demeyin. Arkadaşlar aşağıda 548 bir ki şunu saymayacağım çünkü bu arkadaşlar iptal olan seansın 8 Şubat'ın seansı iptal oldu ama verisi burada kalmış. Şimdi buradan baktığımız zaman evet siyah trend çizgisinin değeri olan 546'ya kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bu da bizim aklımızda bulunsun arkadaşlar. Burası dikkat edebileceğimiz bir nokta diye rahatlıkla üzerine basa basa söyleyelim. Önemli arkadaşlar burası da. Peki buradan sonra ne dedik, hemen bakıyoruz. 548'de arkadaşlar tepe noktası 712 olan bir aralıkta hareket ediyormuş gibi gözüküyor. Burayı da takip etmekte fayda var diye söylüyorum arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde. Direncimiz daha önce 633'müş. Direncimizden tutunmaya, destek olarak tutunmaya çalışmış ama langırt diye aşağı doğru kırmış. Bu da ister istemez aşağı getiriyor.
Peki hedef olarak da yeni bir hedefimiz açacağız. Dediğimiz gibi üst bant 700'lü rakamlar bizim için hedef noktası olarak karşımıza çıktı. Bunun dışında Ichimoku, Bollinger ve hacim nokta değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar yeşil. Yeşil olması hissenin zaten hala yükseliş trendinde olduğunu gösteriyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktığından çok rahatlıkla bahsedebiliriz arkadaşlar. Gayet olumlu bir görüntü olarak da söyleyebiliriz. Peki buradan baktığımız zaman başka ne var? Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandının orta noktası kaçmış? 598. Fiyatımız kaç arkadaşlar? 584. Yaklaşık olarak da %3 altında kapatmış gibi duruyor. Biraz dikkatli olmakta fayda var. Neticede arkadaşlar gerçi daha önce de kırmış aşağı ama erkenden toparlanmış. Yani buradan nereden dönmüş? 50 günlük hareketli ortalamaya gelmeden şu pembemsi bulutun üzerinden gelmeden dönmüş gibi gözüküyor. İnşallah bu sefer de gelmeden döner diye düşünüyoruz arkadaşlar. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen bakalım hacmi. Bakın arkadaşlar şuradaki dip noktasındaki hacmimiz bizim kaç? 5 milyon lot. Fiyat yükselmiş, hacim 5 milyon 69 bine çıkmış. Bir daha bakalım. 5 milyon lot. Evet. Fiyat yükselirken hacmi yükselmesi gayet olumlu arkadaşlar. Bu da yükseliş trendini destekliyor ama düşüş trendi için herhangi bir şu anda yeterli bir verimiz yok. Şu anda bunun için bir yorum yapmayacağız ama günlükte düşmesi arkadaşlar son 2 günde 3 günde hacmin düşmesi bu da kısmen olumlu olarak düşünebileceğimiz bir durum ama işte düşerken hiç kimse satmak istemiyor bu anlamda gördüğümüz kadarıyla. Bunları söyledikten sonra arkadaşlar hemen neye bakacağız? Diğer bir hisse, pardon, Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger ve Bollinger olumsuz, hacimde fiyat hacimde olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar BİM Birleşik Mağazaları AŞ'ye. BİM'i de arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman nasıl bir değerlendirme yapmışız arkadaşlar. Bu da sağlam hisselerden bir tanesi, bildiğiniz gibi bir bant aralığına gitmeye çalışıyor. Şimdi bakın bunun en sağlam direnci neresi? Şuradaki arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4 tepe yapmış, 144'ten yukarı çıkamamış. Burası önemli arkadaşlar. 144'te ciddi bir birikim oluşmaya başlamış. Burada aslında birkaç tane şeyden bahsedebilir. Bakın şurasına 8 Mart 8 şeyse sileceğim bunu değilmiş. Gayet güzel. Bakın arkadaşlar bir defa şurada çanak oluşumu olarak düşünürsek bunun hedefi şu aşamada 250 rakamlar. Onu söylemekte fayda var. Bunu sileceğim zaten. Neden? Şöyle bir çanağın sol tarafından gelen ve sağa doğru gitmek isteyen bir çanak 207 hedefini bizim karşımıza çıkarabilir. Bu birinci hedefimiz. İkincisi bant hedefimiz de şu aşamada 182'ler arkadaşlar. Burası da aklımızın ucunda bulunsun. Bir daha söyleyelim arkadaşlar. Şunu çanak hedefimiz kaçtı? Şöyle bakalım. 209'lar arkadaşlar, 207'ler bizim çanak hedefimiz. Onun dışında tekrar diyorum şu aşamada bizim için de bant aralığımız 185. Peki direncimiz neydi? Esas ana direncimiz 144 arkadaşlar. 144 bizim için biraz sıkıntılı bir nokta. Çünkü geçmeye çalışıyor, geçemiyor. Peki destek olarak karşımıza en sağlam desteğimiz arkadaşlar bugün itibariyle 118 ve baktığımız zaman da 129 da bizim için ara bir destek olarak karşımıza çıkıyor.
Buralarda takip etmekte fayda vardır. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Hissenin dediğimiz gibi güzel bir bant aralığı var. 2022'nin başında yaklaşık 1,5 yıla yakın bir durum arkadaşlar. Güzel bir bant aralığında gidiyor. Yani bu şekilde gitmesi gayet olmuş. Şöyle bakalım, bakın tepe noktasının 2021 12. ayda olduğunu düşünürsek dip noktasının 2022'nin 7. ayda, yani 7 ayda bir arkadaşlar şerit değiştiriyor. Bir üst şeride bir alt şeride, bir üst şeride en son 2020 11. ay bir alt şeride arkadaşlar Haziran'a kadar buralarda da sürtünme olma ihtimali var. Bir daha bakalım 12. ay, şuralara baktığımız zaman 6. 7. ay. Evet arkadaşlar genelde bu şekilde bakın 12. ay tekrar burada 6. 7. ay olma ihtimali var. Yani genel görüntü bu şekilde trend bazında bakarsak. Ha, gelir mi? Yüksek bir hacim olursa tabii ki gelir. Niye gelmesin? Babamızın oğlu değil. Hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil, yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkıyor ki üst tarafı da arkadaşlar baktığımız zaman açılım yapmaya başlamış. Bu da önümüzdeki günlerde bir hareketlenmenin olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Yani ihtimal biraz daha yüksek. O zaman Ichimoku bulutu olumlu diyoruz. Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandının orta noktası kaç? 134.71. 134.71 ama arkadaşlar bizim fiyatımız kaç? 141. Üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Bu da yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku ve Bollinger şu aşamada olumlu. Hacme bakalım arkadaşlar. Bakın hacim şuradaki dip noktasındaki 10 günlük ortalama hacimimiz, işte burası beni biraz sıkıntıya mı sokacak bakacağız. 8 milyon 600 bin lot arkadaşlar tepeye çıkıyor 5,5 milyon. Fiyat yükselirken hacmin yükselememesi işte bizi biraz sıkıntıya sokuyor. Burada dikkat etmek lazım. Gerçi son 10 güne baktığımız zaman bu son 10 günde bir artış var. Yani şu kısım için artış var. Sadece şu kısma bakarsak biraz daha arkadaşlar dar bir bantta, hani çok da güvenilir mi ona bir şey diyemem ama arkadaşlar şuradaki dip noktasındaki 10 günlük ortalama hacmimiz hemen bir daha bakalım 4 milyon lotlardayken şurada arkadaşlar 5 milyon 900'e kadar çıkmış. Yani %20 bir hacim artışı var gözüküyor. Sadece şurasına bakarsak olumlu diyebileceğimiz bir durum, oldukça agresif bir durum arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku, Bollinger ve hacim şu aşamada olumlu ve yükseliş trendini destekler vaziyette karşımızda durdu. Ve gelelim arkadaşlar Alfaş'a. Alfaş'ın arkadaşlar çok fazla verisi yok. Yani çok fazla verisi yok derken şundan kastediyorum, yeni bir hisse olduğu için hemen bunu da hızlıca bir anlatalım arkadaşlar. Neler olabilir neler olmaz diye. Şimdi Alfaş'ta arkadaşlar bakın daha önce bunu anlattık size. Dip noktası bir defa şunu şöyle biraz daha yukarı çıkalım. Dip noktası arkadaşlar 169 olan bir çanak modeli geliştiriyor gözüküyor. Yani dip noktasından şurasına baktığımız zaman hedeflediği bölgede söyleyelim 639 dolar arkadaşlar. Bakın şurası 639 olarak karşımıza çıktı. Bu da takip edilebilecek bir durum diye söyleyebiliriz. Hani 639'a kadar müthiş bir rakam, onu söyleyeyim. Mevcut duruma göre baktığım zaman 265 arkadaşlar %150 mi diyeyim? 250 olsa %150'den fazla arkadaşlar.
Bir potansiyeli var gözüküyor. 500, 120, evet %150 civarında arkadaşlar bir potansiyeli var gözüküyor şurası için. Hacim de artıyor. Bakın burası da önemli. Bunu da biraz sonra değerlendireceğiz. Hacim de artıyor. Buralarda takip edilecek bir durum olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Peki şimdi neler görüyoruz? Onun dışında baktığımız zaman bir defa çanağı gördük. Çanakta bir sıkıntı yok. Bir. İkincisi düşeni kırmış mı? Evet, düşeni de kırmış. Gayet güzel. Onu da şuradan hemen bakalım. Tepe noktasında arkadaşlar bakın gayet de hızlı bir şekilde iki tane tavan mı yapmış artık bilmiyorum da geçmişine bakmıyorum. Şu anda bu da düşeni de kırmış, gayet güzel. Ve geldiği yer, kapıyı çaldığı yer neresi? Gelmiş, geri gitmiş. Tekrar tak tak tak, kimse var mı? 279.90 cevap verecek arkadaşlar. Bunu önümüzdeki hafta arkası yarın bakacağız. Kimse var mı yok mu hep beraber göreceğiz burada evde. Yani yukarıya arkadaşlar hacim artışı gayet de güzel. Bakın bunu anlatacağım. Burası sonra büyük ihtimalle geçecek ve dediğimiz gibi hedefleri büyük ihtimalle de arkadaşlar 639'ları da yakalama potansiyeli var gözüküyor. Buralar önemli. Peki hemen bakalım arkadaşlar bunun dışında Ichimoku bulutuna. Ichimoku bulutu arkadaşlar bir defa hissediyor ki ben düşüş trendiyim diyor. Nereden anlıyoruz? Şu balık gibi durumdan arkadaşlar. Tombul balık kuyruğu ve ağzı arkadaşlar. Ağzı daralıyor. Evet, ağzının daralması bir yön değişikliği olarak karşımıza çıkma ihtimali var. Burası da aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Burada da bir hareketlenme önümüzdeki günlerde olabilir. Çünkü üst tarafa bakın, şu alt tarafın üste çıkması bizim için olumlu. Önümüzdeki günlerde yukarı yönlü bir hareket. Daralması arkadaşlar sert bir hareketin olma ihtimalini arttırıyor. Yönden bağımsız arkadaşlar bakın, evet bu her ne kadar yukarı yönlü olduğunu söylese de önümüzdeki günlerde ihtimalinin fazla olduğunu söylese de şu hareket arkadaşlar yönü bir anda direksiyonu çevirttirebilir. Yani direksiyon bir ileri bir geri yapıyor. Yani bir sağa bir sol yapar gibi düşün, artık yoldan çıkar mı çıkmaz mı? Önümüzdeki günleri göreceğiz ama arkadaşlar ikisini birleştirirsek, yani birleştirmekten her zaman tutmuyor ama ikisini birleştirirsek yukarı yönlü bir sert hareket olma ihtimali karşımıza çıkarıyor. Ama dediğim gibi şu hareketin sert hareket olduğunu tahmin ediyoruz ama yön hakkında herhangi bir bağım, yani bir şey söyleyemiyorum. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın orta noktası 217. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? Bizim fiyatımız şu aşamada 265. Yaklaşık olarak da arkadaşlar %20 gibi üzerinde. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Yükseliş trendini desteklenen burada da rahatlıkla bahsedebiliriz. O zaman ne diyoruz? Ichimoku ve Bollinger, Ichimoku olumsuz arkadaşlar, olumluya dönme ihtimali oldukça fazla. Bollinger gayet de olumlu. Peki gelelim arkadaşlar hemen bakalım hacmi. Hacim almış başını gidiyor arkadaşlar. Dip noktası dediğimiz yerde ortalama 10 günlük hacimimiz 1 milyon iken arkadaşlar tepe noktasına gittiğimizde 2 milyon. Yani fiyat yükselirken hacim yükselmiş. Bu da bizim için gayet de olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman diyeceğiz Ichimoku arkadaşlar olumlu, olumsuz, Bollinger bandı ve hacim şu aşamada olumlu diyebileceğimiz durum arkadaşlar. Tabi bu çanak hedefleri neye göre yaptık arkadaşlar? Dip noktasının 169 olması durumunda. Ki buna ben kendim karar <laughs> vermiyorum arkadaşlar. Bunu piyasa karar verir. Ben karar veremem. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.